Türk savunma sanayi her geçen gün yeni adımlarıyla adından söz ettiriyor. Son yıllarda savunma sanayide büyük başarılar elde eden Türkiye, ulusal savunma ihtiyacının önemli bir kısmını yerli üretimle karşılıyor. Türkiye özellikle insansız hava araçları ve milli tank gibi projelerle ulusal savunma kabiliyetini daha da katladı. Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından başlatılan ve Roketsan ana yükleniciliğinde yürütülen Atmaca projesi kapsamında milli imkanlarla geliştirilen alt sistem ve bileşenlerin doğrulanması amacıyla gerçekleştirilen atışta hedef başarıyla vuruldu. Açıklamada görüşlerine yer verilen Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, "Gelen sese kulak verin, o ses bizi geleceğe taşıyacak. Milli motorlarımızla güçlenen milli platformlarımız, savunma sanayimizin tam bağımsızlık hedefine ivme katıyor, sahada oyunları değiştiriyor" ifadelerini kullandı. Görgün şunları kaydetti: Başkanlığımız himayelerinde başlatılan ve Roketsan tarafından geliştirilen Atmaca füzesi, Kale Ar-Ge tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk yerli ve milli turbojet motoru KTJ-3200 ile gerçekleştirdiği atışta hedefini başarıyla vurdu. Başta mühendislerimiz ve teknik ekiplerimiz olmak üzere projede emeği geçen herkesi yürekten tebrik ederim. Ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun.